Ya güneyi mi? Ya sorma ya, yarın ben İstanbul'a gideceğim. Ee? Otobüs firmasındaki en iyi kandırdım. Nasıl kandırdın ya? Ya ben gidiş dönüş bileti aldım. Ee? Ama ben geri dönmeyeceğim ki. <laughs> Geçen gün de ben de bir en kandırdım. Nasıl sen nasıl kandırdın? Abi aşağıda 35 katlı bir işhane yapılıyor ya. Ha biliyorum. Oradan geçeyim. Durdum orada. Başladım katları saymaya. Geldi öyle yarı yaşlı bir uşak. Dedi bana emize niye bayasın abi? Dedi bana şu vabı planın katlarını isteyeyim. Demez mi bu ayıbla sen kim az sordun? Ha Sadi. De. Bir de izin alacaksın onda yani. He. Dedim birine sormam mı lazım? Gedi. İyi demişsin ha? ...Gelmemiz bu ağacı. Para para. Kaç kaç saydın dedi. Kötü kat saydın. Kat başı dedi bir milyondan 12 iki milyon alay. Senden isteği para isteği. He. Evet. Verdim bu on iki Aslında ben 35 beş kadı da saymışım. <laughs> o da o da kendisini uyanık sanay. Herhalde. <laughs> Sorarım, Sorarım oğlum kim bunu uşağı? yapıyor mu? Kim bunu uşağı? O bizim gargaris itbis var ya. Ha? Al Almanya'da, Almanya'da olan uşağı. He, o pey uşağı. O muydu? Ben o. Attım o öyle bir gazı öyle da çık. Helal olsun sana ya. Helal olsun. Nerede uyanık adamsın ya? Ben seni tanıyorum. <laughs> Herhalde ya. Anacığım görmeyeyim saçımı Saçım iki sınava Şuna bak çürü saçla mı cürüyüm? İyi de evladım saçını ıslatmadan bir şampuan ne edersin? Ya anacığım şampuanızı ne edersin? Kuru saçta içindir de. <laughs> <laughs> he, anlamam ben o işlerden he ne yaparsan yap sınava gir kazan da memur ol Ya tamam ana tamam ana sen merak etme sınavı kazanacağım da <laughs> Ula! Sabahtan beri havuk masamdan seni istiyordum. Bütün soruları yazı dura atarak yaptım. Herkes adını kendi verdi, sen hala bitiremedin Ben bitirmek de bitirdim çoktan. E o zaman niye kene yazı dura atayım? Ben şimdi cevapları kontrol ediyorum da. <laughs> Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.